Bir deliden maksat nedir? Buradaki bir deli sözcüğü troll anlamında kullanılıyor. Peki troll ne demek? Bu troller kim? Son zamanlarda en çok duyduğumuz kelimelerden biri de troll, trollemek. Peki nedir bu troll, trollemek? Gelin önce ona bakalım. Troll aslında İskandinavya sözlü kültüründe dev ya da cüce olarak resmedilen ve mağaralarda yaşayan çirkin bir yaratıktır. Korcan Cinemre'nin katıldığı birçok yarışmada herkesi trollediğini görüyoruz. Son olarak izdivaç programını trollemesiyle sosyal ağlarda bu kelime tekrar gündeme geldi. İşin açıkçası trollün kesin bir tanımını yapmak kolay değildir. Bir tanıma göre sosyal medya ortamında dikkati bir yere çekip herkesi oraya toplamak anlamına geliyor. Başka bir tanıma göre ise bunu yapanların amacı takipçi artırmak. Bizce troll ortalığı karıştıran, ortalığı bulandıran kişilere deniyor. Hani sen ortaya bırakırsın lafı, sonra kenara geçer seyredersin insanların bu konuda neler yapacağını. İşte öyle bir şey. Boşuna dememişler. Bir deli kuyuya bir taş atar, 40 akıllı çıkaramaz diye. Türkiye'de birilerini gaza getirmek sanıldığı kadar zor değil. Hatta çok kolaydır. Twitter'da ülkelerin trend konularının olduğu bir bölüm var. Buraya baktığınızda damarınıza basacak bir konu kesin vardır. Ve kendinizi 140 karakter sınırında cümlelerle yorum yaparken bulursunuz. Farkında değilsiniz fakat siz de trollün ağına yakalandınız. Evet, sosyal medyada hepimiz paylaşımlar yapıyoruz. Ve yapılan paylaşımların acaba gerçek mi, değil mi, önü nedir, arkası nedir, bunları sorgulamıyoruz. Bu konuda hepimiz genelinde, Türkiye genelinde hepimizde bir suç var. Esasında sosyal medyada yaptığımız bir paylaşım belki bir iftira ve belki biz de bu iftiranın bir kurbanıyız. Ve bu iftira Allah muhafaza insanların hayatlarının mahvolmasına da sebebiyet verir. Allah muhafaza bir insanın hayatını sosyal medyada yok etmek bu kadar kolay, bu kadar basit olmamalı. Peki bunun önüne nasıl geçilebilir? Nasıl geçilebilir? Ön yargılı olmayarak, önümüze gelen her paylaşımı paylaşmayarak. Yani o paylaşımı önü nedir, arkası nedir sorgulayıp gerçek mi, değil mi? Yani bunu Google'a yazdığınızda zaten gerçek hemen hemen ortaya çıkıyor. Neyin gerçek, neyin sahte, neyin iftira olduğunu 3 aşağı 5 yukarı görebiliyorsunuz. Alıyorlar bir insanın bir kelimesini yalan yanlış bir şekilde yayınlıyorlar. Yani troll ne demek?
Esasında iftira atan kişi demek. Ve bizler de bütün Müslümanlar olarak, Türk milleti olarak trollerin oyununa gelmeyelim. Sorgulayalım. Gerçek mi, değil mi? Yaptığımız bir paylaşım eğer bir iftiranın paylaşımı ise o da kul hakkıdır. Biz de bu konuda Müslümanlar olarak dikkat etmemiz gerekiyor.